Herkese merhaba arkadaşlar. Evony'de yeni etkinlikler geldi. Bu yeni etkinliklerden nazaran yeni generaller, e, güncellenen oyun geliştirmeleri vesaire. Bunlarla alakalı kısa bir bilgi vermek için açıkçası e, video hazırladım size. Öncelikle yeni gelen e, Kaguya'nın Masalı adlı generali e, inceleyelim isterseniz beraber. Bence daha önceden savunduğum Minamoto ile alakalı e, fikirlerim gitgide e, çürümeye başlıyor. Değişmeye başlıyor. Bir Japon general. E, biliyorsunuz ki Japonya zaten saldırı odaklı. Generalleri de genellikle saldırı odaklı generaller oluyor. E, aslında bir yandan şu Ares kanı ile alakalı geliştirilebilir olması Minamoto'ya karşı e, bir tık daha üstün tutuyor bu generali. E, her envanterde olması gereken bir general bu. Uzmanlık kısmında hem saldırı hem savunma hem de H P değeri vermesi zaten artı e, artı artı olarak gidiyor. Aynı kara askerlerinde e, Africanus'un üzerine gelen Elisa gibi. Elisa da Ares kanıyla geliştirilebiliyor. Africanus da, fakat Elisa sanki bir tık daha Africanus'tan iyi. Bu da aynı şekilde Minamoto'ya karşı e, sabit bütün değerlere baktığımız zaman yüzde yüz on, yüzde doksan bir oranında bir menzilli vuruş sağlıyor. Fakat harici olarak verilen yan e, şeylere geldiğimiz zaman, savunma ve H P değerlerine geldiğimiz zaman Minamoto'dan daha iyi olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Onun için Ares kanıyla zaten harici olarak Ares kanıyla da e, ekstradan geliştirildiği zaman Minamoto'nun üzerine çıktığı aşikar arkadaşlar. Fakat şöyle bir güzel yanı oldu. Minamoto'nun geliştirilebilir olması, olmaması ve elimizde kalan Minamoto ile ilgili ne yapacağız konusuyla alakalı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben her zaman kara askerlerini savunma e, odaklı oynayın diye tavsiyelerde bulunuyordum özellikle. E, açıkçası benim de savunma generalim Tran normalde. E, Minamoto'yu şu şekilde çürütmemiş oyun. Yani Minamoto'nun özellikleri sadece menzilli asker olarak vesaire ama bir de kendi harici olarak e, ana şehir savunma generalinde üstünlük sağlıyor olarak bir ibare var. Menzilli askerleri komuta etme konusunda, aynı zamanda ana şehir savunma generali olma konusunda uzman. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Hem kara askeri ve hem de e, menzilli askerle savunma yapmak istiyorsak iki tane en sevdiğim karakterdeki generali ana şehir savunma generalim yapabiliyorum demek oluyor. Yani saldırı generalimi artık değiştirme vaktimin geldiğini e, oyun zorlasa da beni, e, ben diretmiş olsam da bu konuyla alakalı artık istesem de istemesem de değiştirmek zorunda kalacağım. E, yeni generali alabilir miyim bilmiyorum ama favori generallerden bir tanesi olabilecek bir general. Kara askeriyle saldırı özellikle çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ben hala. Kara askeriyle otuz beş seviyenin üzerindeki e, oyuncular için, otuz altı otuz yedi seviye oyuncular için özellikle söylüyorum. Kara askeri ve e, yeni gözde olarak oyunun e, değişmiş olan altyapısıyla alakalı kuşatma makinalarıyla ilgili biraz daha bufflandı bu arada. Yani daha çok güçlendirdiler kuşatma makinesiyle ilgili olan saldırıları, savunmaları, e, buna göre e, karşı tarafa verilen zararları biraz daha güncellemelerle düzelttiler. Artık kuşatma makinalarını oyuna bir tık daha fazla dahil ettiler arkadaşlar. E, şu an şu şekilde yapalım bir. Bir tane örnekleme ile şöyle göstereyim. Ve bunun üzerinden birkaç yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar özellikle iki tane e, general koyduğunuz zaman savunmayı hangi şekilde kullanıyorsanız öncelikle onu birinci sıraya koyun. Yani kara askeriyle savunma yapıyorsanız yukarıya kara askerini, menzilliyle yapmak istiyorsanız üst noktaya menzilli askeri koyun. Gördüğünüz gibi sadece bir adet general kullanabiliyorsunuz ve alt özellikleri tamamını kullanabiliyorsunuz. Yani şu demek oluyor. Alt özellik kısımlarında kara askerlerine destekleyici şeyler kullanabilirsiniz. Şu kitap kısmında. Buraya koyacağınız general neyse, ben mesela Himiko için şöyle bir tane ayarlamıştım. Himiko'yu çok eskiden kullananlar bilirler. Ee, pek gözde olmasa da kullanılan bir e, savunma generali, özellikle ilk level oyuncular için. Örnekleme yapmak için de bir tanesinde pasif halde olmasını istedim zaten. Şimdi kara askerleri konusunda uzman bir general var, Tran. Yani bu S P değerlerini artıran, aynı zamanda e, kuşatma makineleriyle ilgili saldırıları artıran bir general. Şimdi buna yardımcı olmak babında kara askeri saldırısını artırabilirsiniz. Kara askeri hızını artırabilirsiniz ki hızıyla alakalı şöyle arkadaşlar, bir senaryo çizin diye söylemiştim size kafanızda. Kara askerleriniz ne kadar hızlı gidiyorsa menzilli askerlere o kadar demeç verme olasılığınız artar mantığıyla düşünebilirsiniz. Ve ana özellikleriyle ilgili de e, menzilli asker atlı askerlere saldırısını yüzde yirmi beş azaltır. Menzilli askerlerin saldırı ve savunmasını yüzde on beş artırır. Yani kaleniz hem kara hem menzilli ağırlıklı oynayacaksa çift taraflı, yani dört koldan da savunma yapabilirsiniz. İki tane generalinizi o şekilde ayarlayarak saldırı ve savunmayı azaltacak. Diğer taraftan işte karayla menzilli yapıyorsa kuşatmayla atlıyı da ikinci generalinize yükleyebilirsiniz. Bunun haricinde şu özelliklerle sağ taraftaki özelliklerin aynı olması gerekmiyor. Fakat birbirini tamamlayıcı özellikler olmasına dikkat edin arkadaşlar. Örneğin mesela Baybars kullanıyorsunuz diyelim şeyde. Bir tane örnek göstereyim. Burada Baybars kullanacaksınız diyelim. Baybars'ın altına Nathaniel bende yok sanırım. Ee, satmıştım zamanında ki şu anda çok lazım olan bir şey. Nathaniel olan generali koyarsanız enerjiden tasarruf sağlayacaksınızdır arkadaşlar. Çünkü temel özelliklerini kullanıyor. Yani kırk enerji değil yirmi enerji vereceksiniz. Öyle söyleyeyim. Ya da işte otuz enerji vereceksiniz. Yani enerjisini düşürecek. Demek istediğim iki tane generali birbirini tamamlayıcı özelliklerle kullanın arkadaşlar. Yani bir tane generalin mesela yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş menzilli saldırısı var diyelim. Siz ona yüzde yirmi işte menzilli saldırı koyduğunuz zaman bu çalışmıyor arkadaşlar. Bu şekilde görmeyin. Yani şurada da gördüğünüz gibi Himiko'yu koyduğum zaman sağ tarafta onu gösterecektim. Bu arada unuttum. Çok fazla gereksiz genel satmam gerekiyor. Kara askeri savunması yeteneği aynıdır, etkili olmaz diyor. Gördüğünüz gibi yani burada kara askeri yeteneği ile alakalı eğer bir yetenek varsa zaten iki tane yetenek birbiriyle çakıştığı zaman kullanamıyor arkadaşlar. Savunması yüzde yirmi beş artırır, burada, burada yüzde on artırır. Yani yüzde otuz beş olarak artmıyor. Sizin farklı özelliklerle koymanız lazım. Menzilli askerler koy-, koyuyorsanız alt tarafa yukarıya menzilli askerler savunması, işte saldırısı, H P değeri, altına da menzilli asker bonusu koyabilirsiniz arkadaşlar. Kara askeri savunması koyun. Kara askeri atıyorum işte saldırısı koyun. Yani birbirini tamamlayıcı özellikler koymaya özellikle dikkat edin. Saldırı generali ya da savunma generali olarak kullanmış olduğunuz hangi general olursa olsun aynı olmak zorunda değil. Yan özellikleri aynı olmak zorunda değil. Üst taraftaki generali tamamlayıcı kitaplar koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin burada altı tane bir generali besleyecek kitabınız var diye düşünebilirsiniz. Bu arada kitap nereden alınıyor diye soran arkadaşlar için şuradan göstereyim. Akademiye tıkladığınızda yetenek kitapları mağazası var arkadaşlar. Bunu yenileyerek değiştirip buradan alabiliyorsunuz. Ya da bosslardan kesip düşürebiliyorsunuz. Şimdi ilk konu bu. Hangi general nasıl çalışıyor vesaire. Ares'te geliştirilebilir generalleri özellikle söylemiştim. Ares kanını biriktirin arkadaşlar. Yeni generaller gelecek. Ee, ki hala söylüyorum, yeni generaller de gelmeye devam edecek. Yani bir kendini geliştirmeyen bir oyun zaten çürümeye mahkumdur arkadaşlar. Bu şekilde yerinde kalan bir oyunda değil Evony. Yani sürekli olarak kendini geliştiren, Ar-Ge çalışması çok iyi, altyapısı çok sağlam giden bir e, oyundan bahsediyoruz. Tabii ki takılmalar, işte sunucu takılmaları vesaire olabiliyor. E, fakat gerçekten e, altyapı ve strateji anlamında çok güzel bir oyun. E, bununla alakalı bir de şeyden bahsedeyim size. Savaşlarla alakalı e, kuşatma makinelerinin kullanımıyla bir önceki savaşta e, Xeno'dan çok bahsetmiştim. Hua'dan çok bahsetmiştim size. Hua ve Xeno'ya gerçekten hasar verebilecek sekiz nokta dört milyar gücünde dört nokta üç milyon saldırı kapasitesi olan bir e, oyuncu Xeno'ya sadece dört nokta üç milyon kuşatma makinesiyle saldırıp üç yüz elli milyon Xeno'ya hasar verdi ve kendisi iki yüz otuz milyon hasar aldı. Kuşatma makinesi e, yedeğinizde bulunacak şekilde saldırı ve savunmasını yüzde yirmi, kara askerlerin H P değerini yüzde on artırır. Bu şekilde kuşatma makinesi Ramses aklımda kalmış bu arada benim. Kuşatma makinesi ile alakalı saldırabileceğiniz generalleri bulundurun arkadaşlar. İleride lazım olabilecek şekilde kullanabilirsiniz ama yine tekrar söylüyorum, en sağlam e, vuruş gücü kara askerlerinde oluyor arkadaşlar. Daha dayanıklı, daha sağlam. Araştırma gücünüzü özellikle araştırma gücünüzü özellikle e, hangi saldırı ve savunmayı kullanıyorsanız öncelik ağırlık onlara verin arkadaşlar. İlerleme kısmında. Bu arada ben şu ilerleme ile ilgili de şöyle söyleyeyim. Son noktaya geldiğinizde buff ve debuff yirmi bir yirmi iki civarlarında. Araştırma gücü eğer ki şeyler yoksa, sizin de benimki gibi ise şu üç kısım ilerleme, savunma ve askeri full, tıbbi yardım full, birlik, bağımlı şehir ve geri kazanım yok. Askeri kısmında yüzde yetmişi full diyebilirim. Bu şekilde olduğunda araştırma gücü aşağı yukarı on altı on yedi milyon civarında oluyor. on sekiz milyona yakın oluyor. Böyle olan bir oyuncuyu da dokuz yüz milyon puanlı bir oyuncuyu artık iki buçuk milyar sevi işte puanlı bir oyuncu sıfırlayabiliyor arkadaşlar. Ee, üç milyar puanlı araştırması düzgün bir oyuncu sıfırlayabiliyor. Ee, ve şunu da e, belirteyim. Zafer sütunu beş nokta sekiz M iki tane general istiyordu. Ee, artık otuz yedi seviye, hükümdar seviyesi otuz yedi olduğunda ve bir tane ekipmanla generalinizde bir tane e, planta şurada, özür dilerim. Şuradan bir tane ekipman varsa eğer e, yeterli oluyor. beş nokta sekiz M olmanız için yeterli oluyor. Bunlarla alakalı da bir önceki oyunda e, yorumlarda, YouTube yorumlarında bir arkadaşım e, söylemişti. Tekrar teşekkür ederim. Ben pervasızca harcıyordum açıkçası. Şuradaki e, şanslı sikkeleri biriktirerek e, bir sonraki tura eğer atlarsanız, bir tur geçecek şekilde atlayabilirseniz direkt bir tane ekipmanınız olabiliyor. Yani bu demek oluyor ki üç ya da dört ayda bir tane ekipman alıp e, toplamda beş ay içerisinde diyelim, hatta beş ay içerisinde iki tane ekipmanla beş nokta sekiz M puana yetişebilirsiniz arkadaşlar. otuz beş seviyeli oyuncular için söylüyorum. Ares kanlarını biriktirmeye devam edin. Boş harcamayın arkadaşlar. Çok zor biriken bir e, malzeme ve gerçekten yeni generaller de gelecek. Şimdi buranın kombinasyonu ile alakalı şöyle bir durum var. Tekrar gelelim. Ee, kara askeriyle savunma yapıyorsanız arkadaşlar dedik ki üst tarafa kara askerini koyun. Ejderhayı koyun. Alt taraftaki ejderhayı boşa çıkartabiliyorsunuz. İki tanesini de ejderha koymak zorunda değilsiniz. Kitaplarla alakalı şundan bahsettik. Üst tarafı tamamlayıcı kitaplar olmalı altta da. Yani sizin eğer savunmanız kara askeri ağırlıklıysa ve kara askeri yapacaksanız alt tarafa kara askerlerini destekleyici kitaplar koyun arkadaşlar. Benim ilk zamanda koymuş olduğum şey hem kara askeri hem de menzilli askerde. Sebebi de şuydu. Ben kara askeri generali koydum fakat benim savunmada yapacağım menzilli askerlerim de var. Ben bununla alakalı menzilli asker savunmasını da artır demiştim. Şimdi böyle olduğu zaman şuna gidebiliyorum artık. Üst tarafı sadece kara askeri yapıp alt tarafa da menzilli askerlerle. Çünkü ben karışık şu anda yapıyorum. Kara askerli ağırlıklı fakat menzilli askerleri de savunmada yaptığım için karışık gidiyor. Yani bu alt kısmı menzilliyle de doldurabilirim. Ve general özelliklerini hem menzilli hem kara askeri yaptığım zaman birbirini tamamlayıcı iki general olmuş olur.
Buna dikkat edin. Eğer ki sadece kara askeri koyduğunuz ve özelliklerini kara askeri ayarladığınız bir generaliniz varsa, yukarıya Minamoto'dan da benim gibi vazgeçemeyen bir oyuncu varsa Minamoto çok güzel bir savunma generali olabilir arkadaşlar. Yedek olarak tekrar savunmaya Minamoto'yu koyabilirsiniz. Ve bu ikisi gerçekten muhteşem bir ikili olur. Emin olun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, küçük bir de hemen not geçeyim. sekiz Temmuz'da arkadaşlar Huawei'nin e, kampanyası gelecek. Böyle bir bilgi aldım. sekiz on yedi Temmuz arası. sekiz Temmuz'da bir video daha çekeceğim. Bu videonun devamı gibi video çekmek istiyorum. Ee, sorularınız olursa lütfen bu videonun altına yazın. Ee, bunun üzerine hem video çekelim hem de devam edelim. Bununla alakalı konularda da devam edelim. Çünkü biraz e, uzayacak bir konu. Çift generallerin gelmesi, işte saldırıyla alakalı. Mesela savaşlara bir tane Nathaniel olsaydı gösterirdim. Mesela bosslara katılacaksanız arkadaşlar kesinlikle bir tane Baybars ve altına da bir tane Nathaniel ekleyin. Yani şu generali ekleyin arkadaşlar. Hemen göstereyim buradan. Portrelerde neredeydi tam hatırlamıyorum. Vakit alacak belki ama. Başta diğerlerinden şansımı deneyeyim. İnanın hatırlamıyorum neredeydi. Bazen e, yorum kısmına, YouTube'da yorum kısmına da şey geliyor. Ya işte, işte atıyorum Sezar'ın işte özellikleri şunlar mıydı, bunlar mıydı diye hatırlayamıyorum arkadaşlar. Çok fazla general olmaya başladı. Çok da fazla e, yorum geldi. Bununla ilgili değişik değişik. Herkesin envanterinde farklı farklı generaller oluyor. Bundan dolayı çok da hatırlayamıyorum. Heh, buradaymış. Bu arkadaşlar işte. Dayanıklılığın maliyetini yüzde yirmi beş azaltır. Yani çok güzel, çok yakışacak bir ikili oldu Baybars ve Nathaniel. Eğer bu şekilde ayarlayabiliyorsanız, e, düzenli olarak birlik saldırılarına katılıyorsanız Baybars'ın altına bu generali eklemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Ve e, özellikle özellikle söylüyorum, Baybars'a yürüyüşle alakalı kitap ekleyin arkadaşlar. Canavarlara yürüyüş değil, bossları çünkü siz kesmiyorsunuz. Siz boss saldırılarına katılıyorsunuz Baybars'la. Eee Ki siz kesiyorsanız da eğer, ona da açıklık getireyim. Bosslara saldırmaya siz gidiyorsanız alt kısma Baybars ekleyin arkadaşlar. Şu. Yürüyüş hızını yüzde yirmi beş artırır. Bunu koymanız kafi. Üst taraftaki bu arada ekipmanlar diğer diğerlerinden çıkarttığım ekipmanlar. Zamanında demiş olduğum gibi diğer videolardan hatırlayan arkadaşlarım vardır. Fazla gereksiz kasmış olduğum çok fazla malzeme vardı. Aynı hatalara siz düşmeyin diye zaten bu YouTube kanalını açmıştım. Ee, bu hatalara düşmeyin. Ben de satmak istemediğim için Baybars'ları ekledim. Yürüyüş e, hızını artırır kısmını eklerseniz arkadaşlar zaten yüzde yirmi beşte e, iki kiloya düşürme şansı veriyor. Artı yüzüklerle de, de bunu desteklerseniz Şurada gördüğünüz gibi iki kat ürün düşürme hızı. Bunun gibi yüzüklerle de desteklerseniz, saldırı eğer yapıyorsanız siz, birlik saldırısı siz açıyorsanız eğer, işte e, Rors Rors'la alakalı diyeyim. Tam da adını an, okuyamadım da. Bu arkadaş gibi eğer birlik saldırısı açıyorsanız, atıyorum Minamoto ile açıyorsunuz diyelim ya da işte Minamoto ile de açmazsınız herhalde. Roland'la açarsınız atıyorum. Roland'la açtıysanız arkadaşlar alt tarafına da seviyesi düşük olduğu için açılmıyor. Alt tarafına da Baybars ekleyin. Eğer birinin birlik saldırısına katılıyorsanız o zaman da Baybars'la gidiyorsanız eğer altına da Nathaniel ekleyeceksiniz. Bu konuda e, sorunuz varsa tekrar paylaşın. E, anlaşalım, anlatalım. Karşılıklı uzlaşalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.